Evet efendim, yine birlikteyiz. Almanya'daki ziyaretlerim sırasında Duisburg'a da uğradım. Arif Karaca ile birlikte, Kuzey Ren-Vestfalya temsilcimiz Arif Karaca ile birlikte ve orada Doğu Türkistan Derneği'ni ziyaret ettim. O ziyaret sırasında bölgedeki sivil toplum kuruluşları önderlerinin hemen hemen hepsi geldiler ve onlarla sizleri konuştuk. Ve bu konuşmaları da sırayla bu haftadan itibaren bu sohbetleri vermeye başlayacağız. Ve öncelikle Üçler Köksal'la yaptığımız söyleşiden başlıyoruz. Ama Almanya öyle bir ülke ki
Program yapımcımız Fatih Gullapoglu yeni sezon öncesi çıktığı Avrupa turunda Duisburg'daki Doğu Türkistan Derneği'ni ziyaret edip bu bölgedeki sivil toplum kuruluş önderleriyle bir araya geldi.
Evet Fatih Bey, Duisburg'dayız. Türklerin çoğunlukla bol olduğu bir.
1970 yılında Almanya işçi olarak gelen Üçler Köksal, Almanya'ya ilk gelen Türklerin karşılıklı olarak Almanlarla uyum sorunları yaşaması nedeniyle Alman hükümetinin o yıllarda aldığı bir kararı anlattı.
Mesela 1984 yılında Almanya hükümeti bir karar aldı. Dedi ki ey Türkler, siz gönüllü olarak yeter ki Türkiye'ye gidin. Sizin burada elde etmiş olduğunuz bütün maddi ve manevi haklarını elinize vereceğimiz gibi 10.000 mark da size bahşiş vereceğiz dediler. Aslında iyi bir paraydı. Yani eğer o ana kadar ki biz Türklerin 1965'te Almanya'ya geldiğini düşünecek olursak aradan 20 sene geçmişti. Yani bu 20 seneyi burada iyi değerlendirdikten sonra arkadaş ben bu bahşişi de alır gider memlekette yeniden bir hayat kurarım. Memlekete daha iyi faydalı olurum. İsa Bey'in dediği gibi burada öğrendiklerimi oraya transfer ederim. Oradaki insanlarımıza faydalı olurum diyenler gittiler. Hakikaten de faydalı oldular. Bir kısmı. Ama bazılarının hesapları evdeki hesap çarşı tutmaz babından tutmadı. Bir kısmı geri gelmeye çalıştı. Bir kısmı Türkiye'de iflas etti. O para pek hayır okumadı.
Üçler Köksal özellikle Almanya'da yaşayan Türklerin diyalog eksikliğinden bahsetti ve gençlerin iki kültür arasında sentez kuramadıkları için hedeflerini belirleyemediklerini söyledi.
Şu anda üniversitede yetişmiş olan gençlerimiz var. Hepsi pırıl pırıl insanlar. Fakat bir hedefleri yok. Yani bir sentez kuramamışlar. Ben hem Türk'üm hem Müslümanım hem de Avrupalıyım diyememişler. Çünkü ya dedesinin ya da babasının çok etkisinde kaldığından dolayı demişler ki Almanya sana pek istikbal vaat etmiyor. Sizin az önce vermiş olduğunuz o örnek bir iş adamının hem burayı hem de Türkiye'yi görmüş olması aslında onun bu tedirginliğinin ileri geliyor. Yoksa iş adamı normalde bütün sermayesini merkezleştirir. Oradan daha iyi idare edebilmek için.
Fatih Güllapoğlu'nun Doğu Türkistan Derneği'ndeki sivil toplum kuruluşlarının önderleriyle yaptığı görüşmeleri önümüzdeki haftalarda Avrupa'da 7 günde izleyebilirsiniz.
Avrupa'da 7 Gün tarafından biz bu konuda yıllar boyunca birçok şeyi başardık.
Evet efendim, bu ziyaretlerdeki söyleşiler önemli ve bu söyleşileri de sizlere yansıtmaya devam edeceğiz. Çünkü hepinizi çok yakından ilgilendiriyor. Ben hemen DEVA Yönetim Kurulu Başkanı Güner Çakıroğlu'na dönüyorum. Bu arada Güner Bey, beğendiniz mi? Gayrettepe Opera Pastanesi her zaman olduğu gibi yine ürünlerini gönderiyor bize.
Beğendim dememek değil, hepsi gözüküyor zaten, hepsini bitirdim.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Peki. Wohnriester meselesine gelelim. Bu Wohnrister'i geçtiğimiz sezonda zaman zaman işlemiştik ama bu Riester-Rente yani Riester emeklilik denilen hadise ev yatırımına dönüştürülecek bir formülle kamuoyuna sunulmuştu.
Evet. Evet.
Wohnrister'in inceliklerinden biraz bahsederseniz bugüne kadar izlemeyen izleyicilerimiz de faydalanmış olur.
Evet. Fatih Bey, Wohnriester Almanya'da önceden firmalarda 10 yılı çalışanlara bir Betriebsrente diye bir emeklilik vardı. Almanya bunu insanlar artık daha 10 sene bir firmada duramadığından dolayı yenilik aramak zorunda kaldı. O zaman bakanımız ise Riester Rente adıyla, kendisi ismi de Riester olduğu için her Riester böyle bir emeklilik yasası çıkarttılar. Tabii ki her yasa çıktıktan sonra belli bir şekilde bazı zamanlarda bir evrim geçiriyor. Bu evrimlerde baktılar ki Riester Rente'deki paralar hep fonlara gitti. Biliyorsunuz bu işte krizde de tabii ki bu fonlarda büyük bir çöküşler olunca hükümet geçen sene 2008 yılında büyük bir hemen önlem alaraktan Wohnriester diye bunu sundu ve bunu biraz şirketlerde değiştirdi. Bauspar kasalara, işte evle ilgilenen kurumlara bunu yönetimini verdi. Wohnriester Rente'ye eğer Riester Rentesini yapmışsa Wohnrister'e geçişte bir hiçbir ücret alınmadan, hiçbir masraf alınmadan vatandaşın böyle geçme hakkı da tanıdı. Çünkü orada gördü bir hata var. Ve bu Wohnriester Rentemizdeki en büyük özellik, vatandaşımız Riester Rente'de tek bir emeklilik için kullanabiliyordu bu parayı. Wohnrister'de bunu hem emeklilik için hem kendisine ileride bir Genossenschaft gibi kurumlardan ev almakta kullanmada yetki verildi. Bir de bunun yanında ileride eğer vatandaşımız çocuklar tarafından kendisine bakılmayacak veya herhangi bir şekilde yaşlılar heime gitmek zorunda kalırsa yaşlılar hemen bir yer almada kullanmada faizsiz kredi almak için kendilerine bu şekilde daha genişletildi. Onun için Riester Rente çok önemli. Almanya'da herkes bunu yaptırabiliyor. Sosyal ampta olan da ne olursa olsun, hatta bu senenin sonuna kadar 31 Aralık'a kadar her yaptıran, eğer 31 Aralık'a kadar bu yılki primini ödeyenler bu 50-60 euro tutuyor ve devlet 900 bin euronun üzerinde bir prim gönderiyor ve bunlar da illaki vatandaşımız biraz daha düşünüp kendilerine en uygun bir şekilde olan yerlere, işte gelecekte bunun faydasını görebilmesi için Hangi firmaya nasıl yaptıracağım diye bir analizini yapmalarını söylüyoruz. Tabii biz bu konuda DEVA olaraktan da firmaların en iyisini seçmeye, vatandaşlarımızdan yarın bir baş ağrımasın diye Allianz'la beraber çalışıyoruz. Allianz Bausparkasse'yla ve çok da güzel gidiyor. Biraz daha duyarlı olmalarını istiyorum. 12. ayın 31'ine kadar bunları yaptırıp en azından bu haklardan yararlansınlar diyorum.
Wohnriester sistemi isteyen istediğine göre mi, yoksa istediği miktarda mı, yoksa devletin belirlediği maaşa göre dilimler içerisinde mi bu birikimi yapabiliyor? Bir iki örnek verebilir misiniz?
Evet. Şimdi Wohnrister'de şu, çalışanlarda maaşının, brutto maaşının yıllık maaşının %4'ünün üzerinden bir rakam ortaya çıkıyor. Bu rakamda da devletin verdiğinin dışında kalan kısmını kendisi tamamlaması gerekiyor. Ama çalışmayanlarda böyle bir olay yok. Çalışmayan herkes kendisinin eğer çalışmıyorsa, Almanya'da oturma müsaadesi varsa herkes yani bu taban fiyat olarak 5 eurodan yaptırabiliyor. Ama çalışanlarda devletteki burada bir haksızlık olmasın, onun hem maddi durumu da güzel bir şekilde gidiyorsa yıllık bruttosunun üzerinden 4% alıyor. İşte çocuklarına vermiş olduğu 185-300 eurolar düşerekten en son kalan rakama kendisine zaten prim veriyor, hanımına da veriyor. Orada bir 200-300 euro kalırsa bunu her yıl 300 eurosunu tamamlaması gerekiyor. Diğer kalan kısmını da devlet zaten bulunmuş olduğu kuruma gönderiyor.
Yani bu tabii belirli bir süre sonra çok ciddi bir artı katkı da getiriyor değil mi?
Tabii tabii.
Yani böyle bir hesaplama yaptınız mı? Örneğin bir 10-15 sene sonra ne oluyor ne bitiyor? Mesela iki çocuklu bir ailede yaklaşık böyle bir hesap verebiliyor musunuz?
Yani böyle yani iki çocuklu bir aile kendisinin biriktirdiği belki 1500-1600 euro kendi cebinden çıkan ama devletin verdiği para 20-25 bin euro kadar bulmuş oluyor yani. O şekilde bir şey var. Çünkü çocuklar tabii doğmaz şey de önemli. 2008'den sonra doğmuşsa onlara daha çok prim veriyor. Biliyorsunuz size demin siz de söylediniz. Çocuk paralarındaki böyle artışlar. Ben inanıyorum ki Riester Rente konusunda çocuklara verilen primlerin devleti artıracağını. Bu artık yukarısı hiçbir zaman görükmeyen ama aşağısı biliniyor. Vatandaşımız ne kadar erken başlarsa o kadar da büyük bir faydası olmuş oluyor.
Yani Alman devleti diyor ki ben senin ileriye yönelik kendin ve çocukların için yapacağın işte örneğin bir konut edinme yatırımlarına katkıda bulunacağım diyor ve bunu devam ettireceğim diyor.
Evet. Evet. Evet.
Biz bundan bunu anlıyoruz herhalde.
Evet. Evet.
Bu durumda 2008'den sonra doğan çocuklar için o ailelerin avantajı ne? Onu da bir kısaca alabilir miyim sizden?
Yani 2008'den önce doğan çocuklara 185 euro prim veriyor. 2008'den sonra doğanlara 300 euro bir prim vermiş oluyor. Arada niye de olsa bir 150 euro falan fark olmuş oluyor. Bugünkü durum bu şekilde ama bir sene sonra devlet bunu primleri daha artırır. Hiçbir zaman Almanya'da aşağı inmemiştir ama hep artırmıştır.
Evet.
Durum bu şekilde yani.
O zaman Yani şimdi tabii süremiz de daralıyor. Süremiz daraldığı için sizden çok daha detaylı hesaplar istemiyorum ama şu anda ekibiniz Stuttgart'ta sanıyorum her türlü soruyu cevaplandırıyor.
Evet.
Gerek kredi konusunda gerekse Wohnrisler konusunda herhalde bu cevapları veriyorlar değil mi?
Evet. Evet. Tabii tabii, yani bizim zaten önceden de yani yetişmiş elemanlarımız hep arayanlara belki o anda meşgul çalabilir ama illaki bir tekrar aramalarını, pazartesi yani hafta içi zaten her gün orada işte akşam 7-8'e kadar.
Evet. Benim de aldığım bilgiye göre son derece yoğun bir telefon trafiği varmış Stuttgart'ta.
Evet.
Evet, bugün ulaşamayanlar olursa da telefonu kaydedin efendim. Oradaki ilgililer sizlere bu konuda gerekli açıklamaları yapacaklar. Evet, bir olay daha var. Bir dörtlü paketiniz var ama herhalde bu daha sonuçlanmadı. Bunu Avrupa'da 7 günde mi açıklayacaksınız?
Bunu çok iyi bir şekilde bir müjde vereceğiz bütün üyelerimize ve Almanya'da bulunan insanlarımıza. Güzel bu özelleştirmeden doğan haklardan çok büyük bir karlar edebiliyorlar. Bunu dörtlü bir hale getirdik. Bu ayın sonunda biteceğini tahmin ediyoruz. İşte bütün her hazırlıklarını yaptık.